Enver Aysever, Popstar Dinciler ve Cumhuriyet. Ali Erbaş, ahiret inancı olmayan insandan her türlü kötülük beklenir dedi. Neresinden baksanız anlamsız, tutarsız olan bu saptama, Cumhuriyet Haftası'nda üzerinde durmaya değer tartışma için zemin hazırladı. Erbaş hem inanç dayatması yapıyor hem kendi tarif ettiği inanç dışında kalanları da dışlıyor. Başka türlü söylersek A K P'li yıllarda uydurulmuş bir dini tarif ediyor. Uygar insan herhangi bir ödül ya da ceza olmadan iyi olmayı seçen kişidir. Öte dünyada huriler olacağı umudu taşımadan da hırsızlık yapmaz örneğin. Sadece kendi vicdanına hesap verir. Herhangi bir tanrı korkusu olmadan, cehennemde yanma kaygısı gütmeden kadın erkek eşitler örneğin. Orman yakmaz, kimsenin parasına göz koymaz. Dinler varlıklarını sürdürmek için siyasal iktidarlarla kol kola girer. Her dönem din adamları siyasetin içindedir. Önemli aktörüdür. İçinde bulunduğumuz dönemde Erbaş için popstar demek mümkündür. Herhangi bir sanatçıdan, düşünürden, yazardan çok daha fazla görünürdür Erbaş. Varlığını sürdürmek için siyasal kurumuna gereksinim duymaktadır. Görevini yerine getirmeye mecburdur. Esas görevi nedir peki? Erbaş, A K P döneminde yaratılan dini iyi aktarmak zorundadır kalabalıklara. Kaynağı belirsiz bir tür mitler evreninden seslenerek iktidarın koalisyon ortağı olduğunu kanıtlamalıdır. Varlığı mensubu olduğu dine bağlı değildir. Dünyevi koltukları saray dağıtmaktadır. Yoksul halkın itiraz duygusunu törpülemek, boyun eğer hale getirmek, uyumlu kesimler yaratmak baş ödevidir. Aynı zamanda ideolojik bir kurumun başındadır. Sembollerle, davranışlarla siyasete uygun, iyi olanı yaratmaktadır. Laik birey kimsenin inancıyla ilgili değildir. Kişinin yaşamını huzurlu sürdürmek için öte dünya fikrine gereksinimi varsa karışmaz. Kişi dilediği ibadeti yapar, inancı taşır. Ancak laiklik birinin diğerine tüm dayatmalarını reddeder. Dinler, mezhepler arası ayrışmaları tartışma konusu yapmaz. Birinin inancından dolayı üstün olmasına da izin vermez. Herhangi bir dine üye olmayı ayrıcalıklı olmaktan çıkarır. Üstelik hiçbir eylemi hukuksal sorunu öte dünyaya havale etmeyerek adaleti görünür, güvenilir kılar. Erbaş, hayli popüler bir medya figürü olarak görevini yapıyor. Fesli Kadir'i ziyaretinden tutun bu son saçma açıklamasına dek tamamı ideolojiktir. Minbere kılıçla çıkması bu gülünç görüntü de buna dahildir. Geçen gün Orhan Gökdemir'in soldaki yazısında da görüleceği üzere edindiği akademik unvanında bilimle uzaktan ilgisi yoktur. Salgın cehalet çağında görev üstlenmiş, ülkenin en zengin kurumunda keyifli yaşam sürmektedir. Geçen gün güzellik kraliçesi olmuş bir genç kadın çıktığı televizyon programında düştüğü durumla alay konusuydu. Anlaşılan İngiltere'de yaşayan bu genç kadın birçok kolay soruya yanıt verememiş. Millet de çullanmış üstüne alay ediyordu.
Sosyal medya zalimliğine alıştık. Ancak güçsüz ve savunmasıza yönelik bu hoyratlık düşündürücüdür. Hadi o kız cahildi ancak nihayetinde zararsızdı. Kimse öte dünyada giyilecek yanmaz kefen satılmasına tepki göstermiyor örneğin. Ya da daha fenası melekten, şeytandan, garip hamasi öykülerden söz eden Diyanet Başkanı'na ağzını açıp çıt çıkaramıyor. Neden? Çünkü iktidarın sularına girilmiş olunuyor ve tartışma dikenli diye. Bu cehalet günlerinde temel sorunumuz kendini aydın sanan o okuryazar kitlenin halidir. En son ne zaman kitap okuduğunu sorun bakalım bir beyaz yakalıya ne diyecek? Eğer okudum yanıtını alırsanız bir de kitabın adını soruverin. Göreceksiniz sonucu. Plajda fon yapan kitaplar çağındayız. Okuryazar insanların büyük kısmıyla zengin oldu Recep İvedik'in yaratıcısı. Müziğe falan gelmiyorum bile. Z kuşağı diye övündükleri çocukların gürültü dinlemekten öte herhangi beğenisine rastlamış değilim. Acayip bir bencillik içinde boğulmaktalar. Kaç kişi Ahmet Oktay'ın, Oktay Akbal'ın, Melih Cevdet'in, Tahsin Yücel'in adını anıyor ya da biliyor acaba? Baştan söyleyeyim, yine yirmi dokuz Ekim günü bayraklarla, marşlarla, sokakta haykırarak ruhunu serinletecek insanlar. Ne kutlamalara ne de biçimine itirazım var. Tersine önemsiyorum. Tabii yasak gelmezse ama hiç değilse kendi başımıza kalınca dürüstçe şunu sormalıyız. Sahi Cumhuriyet'ten elimizde kutlanacak ne kaldı diye. Enver Aysever.